Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle e, motosikletlerde ve motorlarda silindir hacmi, yani C C dediğimiz şey santimetre küp cinsinden nasıl hesaplandığını, e, bu hesabın motor performansına etkileri nelerdir? Bugün sizlere bunu anlatacağım. Hesap yapmasını da göstereceğim sizlere arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Öncelikle şurada görmüş olduğumuz pistonumuz arkadaşlar. Şunu bir kenara alayım. Burada görmüş olduğunuz pistonumuz otuz dokuz milimetrelik bir elli C C'lik bir motosikletin pistonu. Burada otuz dokuz milim bizim çap ölçümüzdür arkadaşlar. Şurası uçtan uca otuz dokuz milimetre. Şimdi bu çap ölçümüzdü. Şimdi bir de stroke ölçüsü vardır arkadaşlar. Stroke dediğimiz şey de şudur. Pistonun, şöyle pistonu taktığımız zaman pistonun şu silindir yüzeyine tam sıfır olduğu yer, geldiği en yüksek tepe noktası üst ölü noktadır. Piston buraya gelir. Buradan başlar arkadaşlar. Tam sıfırdır burası. Buradan aşağı indiği zaman şurada görmüş olduğunuz indiği mesafe, şuradaki boşluk mesafesi en alta indiği zaman stroke'tur. Yani şu aradaki mesafemiz stroke mesafesidir. Çap dediğimiz şey silindirin çapı. Stroke dediğimiz şey de pistonun üst ölü nokta ile alt ölü nokta arasında ne kadar mesafe, ne kadarlık bir alanda hareket ettiğidir. Şimdi sizlere elli C C'lik bir motorun basit bir şekilde silindir hacmini nasıl hesaplayacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle hacmi bulabilmek için şöyle yazalım. Hacim diyorum arkadaşlar, eşittir diyorum. Ee, silindir hacmi, silindir çapı daha doğrusu, çapı. Şöyle bir parantez açayım arkadaşlar. Bunu ikiye böleceksiniz arkadaşlar silindir çapını ve bu ikiye böldükten sonra karesi alınır. Karesini aldıktan sonra tekrar çarpı yapıp pi yapıyoruz. Pi sayısı. Tekrar çarpı dediğimiz zaman burada işte şu, şurada size göstermiş olduğum pistonun indiği mesafe, stroke mesafesi. Bu mesafeyi yazıyoruz. Stroke mesafesi ve çarpı dediğimiz zaman e, silindir adedi. Son olarak da silindir sayısı diyelim. Silindir sayısı. Şimdi pistonumuz bizim, şöyle yazalım. Hacim diyelim.
Eşittir diyelim. Parantez açtığımız zaman silindirimizin çapı. Silindirimizin çapı otuz dokuz milim. Şu anda ölçemiyorum. Alet yok ama otuz dokuz milimetre. Öncelikle şuraya otuz dokuzu yazıyoruz arkadaşlar. Bölü dedik. iki. Parantezi kapatıp bunun karesini alıyoruz arkadaşlar. Çarpı diyoruz. Pi sayısı. Pi sayımız bizim üç on dörttü. üç virgül on dört. Çarpı diyoruz. Ee, bu elli cc'lik kap motorunun silindir şeyi arkadaşlar. Bloğu. Ee, bunlar da kırk bir milim. Yani şu pistonun hareketi kırk bir nokta dört milimetre olarak. Şuradaki şu mesafesi, stroke mesafesi kırk bir nokta dört milimetre. Motorumuzun orijinal şeyi. kırk bir virgül dört diyoruz arkadaşlar. Tekrar çarpı deyip, e, silindir sayısı. Silindir sayımız da bir olduğu için bu. Bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi eşittir diyelim. Şimdi otuz dokuz, öncelikle parantezimizi açalım. Burası otuz dokuz bölü iki on dokuz virgül beş. Parantezi kapatıp karesini alıyoruz arkadaşlar. Çarpı üç virgül on dört çarpı stroke boyumuz kırk bir nokta dört milim çarpı silindir sayısı bir adet arkadaşlar. Bunu da eşittir yaptığınız zaman kırk dokuz nokta dört yüz otuz gibi bir değer çıkıyor. Bu da motorunuzun kırk dokuz santimetre küp olduğunu gösteriyor arkadaşlar. E, motorun performansıyla etkilidir. Yani motorun performansı bu etkenlere bağlıdır arkadaşlar. E, elli cc'den yüz cc'ye, yüz yirmi beş cc'ye ya da yüzden yüz elliye, iki yüz cc'lere motor dönüştürmek isteyen arkadaşlar öncelikle bunu bilmeli. Bilmesini istiyorum arkadaşlar. Çünkü pistonun çapı ne kadar büyürse büyüsün, stroke boyu, yani şu inip çıktığı mesafe, aşağı yukarı inip çıktığı mesafe kısa olduğu sürece motor tork üretmez. Torku düşük olur, gücü düşük olur, performansı düşük olur. O yüzden e, bu üretici firmalar zaten bunlar belirli hesapları vardır, mühendislik hesapları arkadaşlar. Bunlar bu şekilde hesaplanarak yapılan işlemler. Siz de motorunuzun artık, e, kaç cc olduğunu ya da kaç cc'ye dönüştürdüğünüzü hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Formülümüz, hesabımız bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.